Ben kedimi çok seviyorum. Onsuz yaşayamam. Miu, miu. Ama tabii biz bir ara İzmir'e gideceğiz. İzmir'de de biz taşınıyoruz, İzmir'e gideceğiz. İzmir'de de kedilere yasak. O yüzden bu kedi, güzelim kediyi satmak zorunda kalacağım. Çok zorlanıyorum ama neyse. Dur şu komşuma bir satayım. Alo komşum. Ya zengin at aldım ayol. İ, i, a, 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 a. Dedi biraz ama neyse. Ne diyeceksin şekerim? Ben artık İzmir'e taşınacağım. Sana satabilir miyim güzelim kedimi? Ayol tabii satabilirsin canım. Benim atımla beraber arkadaş olsunlar. İ, i, a, a, a. Ay deli atım, deli atım, seni çok seviyorum. Artık seni satacağım komşum. Kedim. Sağ ol ayol, piyasadaki atımla arkadaş olurlar. Artık hep atımla ilgileneceğim. Senin kalbin kırılsın pis kedi. Yeah. İç atım iç, şu manyak kediye de sonra hesaplaşacağım. Ağla ağla ağla. Kedimi yumağa ziyarete gideceğim. Arabama binelim. Geldim. Düt düt. Geldim. Artık kedimi yumağa ziyarete gelebilirim. Benim. Zile bastık. Acaba kedim yumak açacak mı? Eskiden hep kapıyı kedim yumak açardı. Nasıl becerirse. Aç pis kedi. Kedim yumağı ziyarete geldim. Yumak sen içeriye geç canım. Ben e, sahibinle bir konuşmam lazım. Yumağa iyi bakıyor musun? Bakayım. Ee, şey... Kesin iyi bakmıyor. O hep şey deyince iyi bakmazdı. Bir şey mi dedin? Yo yo, kendi kendime konuşuyorum. Tamam, kedinin yumağı öncelikle çok iyi baktım. Ha, öyle mi ya? Kesin bu işlerde bir şey var. Ben kedim yumağı alıp başka bir ülkeye taşınacağım. Yeter artık ya. Sen kesin o kedinin yumağı çok kötü yaptın.
Miyav, miyav. Bakar mısın ya? Kedim nasıl miyavlıyor? Ekstradan ben gelince kapıları doğru düzgün açardı. Sesleri duydum. Kedim Yumağa çok kızıyormuşsun. Artık alıp başka ülkeye taşınacağım. Seninle de bir daha görüşmüyorum. Gel kedim Yumak. Kedim Yumak ile beraber başka bir ülkeye taşınacağız. Arabamıza binelim. Vallahi da çok güzel de ilerliyoruz. Bakar mısın? Artık beraber burada mutlu mesut yaşayacağız. Burası bir hayvanların ülkesi. Bunu unutma.
Meow selam. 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 Meow selam.
Bakıyorum da gene yine arkadaşlarla tanışmışsın.
Evet. Oo, aynı rengimmiş. Bunu seviyorum.
Açım güçlü be. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biz sizden bir rica istiyoruz. Prenses Ezgi T V kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.